Evet arkadaşlar, Mustafa Kemal'in fikir hayatı konusuna geldik. Arkadaşlar, Mustafa Kemal'in fikir hayatındaki olayları şu şekilde işleyeceğiz. bir. Mustafa Kemal'in fikir hayatını etkileyen olaylar. iki. Mustafa Kemal'in fikir hayatını etkileyen kişiler. Bu kişileri yerli ve yabancı düşünürler olarak sınıflayacağız. üç. Mustafa Kemal'in fikir hayatını etkileyen öğretmenleri ve son olarak da arkadaşlar Mustafa Kemal'in fikir hayatını etkileyen arkadaşları diye sınıflayacağız arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlar, Mustafa Kemal'in fikir hayatını etkileyen olaylardan birincisi Fransız İhtilali'dir arkadaşlar. Şimdi Fransız İhtilali biliyorsunuz bin yedi yüz seksen dokuz tarihinde arkadaşlar ortaya çıktı. Fransız İhtilali ile birlikte arkadaşlar bazı kavramlar ortaya çıktı. Hangi kavramlardır? Buraya dikkat etmenizi istiyorum. Bunlardan biri adalet, eşitlik, özgürlük, milli egemenlik ve milliyetçilik. Evet, bakın Fransız İhtilali sonrası ortaya çıkan bu kavramlar arkadaşlar Mustafa Kemal'in hayatında etki etmiştir. Dikkat ederseniz Mustafa Kemal Atatürk ileriki dönemlerde inkılaplarını yaptığı zaman arkadaşlar adalet, eşitlik, özgürlük ve milli egemenlik kavramlarından etkilendiği için Fransız İhtilali sonrasında bu kavramlardan etkilendiği için arkadaşlar ileride yaptığı inkılaplarda da daha adil, daha eşit, daha özgür ve milli egemenliğe dayalı bir yönetim oluşturmuş. Aynı zamanda biliyorsunuz yaşamış olduğu Balkan topraklarında da diğer milletler milliyetçilik akımından etkilenip farklı e, azınlık isyanları sonucu ayaklanmalar olunca Mustafa Kemal de biliyorsunuz temel felsefe olarak Türk milliyetçiliği düşüncesini savunuyor arkadaşlar. Şimdi Mustafa Kemal'in arkadaşlar fikir hayatını bu şekilde etkilediğini söyledikten sonra arkadaşlar ikinci önemli bir kavramımız doğup büyüdüğü kent olan Selanik'in onun fikir hayatına etkisini daha önceki videolarımızda anlatmıştık. Ama sadece şunu söyleyebiliriz. Selanik kozmopolitik yapıya sahip, farklı kültürlerin, farklı dinlerin, farklı inançların bir arada yaşadığı bir kenttir. Ve doğal olarak Mustafa Kemal de yaşamış olduğu sokaklarda, caddelerde, kentlerde farklı kültürleri, farklı insanları, farklı şehirleri tanıyarak daha farklı kültürlere karşı hoşgörülü bir yaklaşımı o dönemden kazanıyor arkadaşlar. Şimdi Mustafa Kemal'in doğup büyüdüğü kentlere baktığımız zaman arkadaşlar Selanik, bakınız buraya dikkat ediniz. Selanik, Manastır, Manastır, İstanbul, Evet, bir de arkadaşlar Sofya. Tekrar Mustafa Kemal'in hayatını etkileyen kentlere bir daha baktığımızda Selanik, Manastır, İstanbul, Sofya arkadaşlar. Dört önemli kentimiz var. Burada Selanik'i anlatmıştık arkadaşlar. Selanik konusuna sadece şuna değineceğiz. Ee, Selanik farklı e, bir liman şehridir. Farklı kentlerle demiryolu bağlantısı olan bir kenttir. Ee, Avrupa'daki özellikle Fransa'da basılan gazete ve dergilerin çok çabuk e, ulaşabildiği bir kenttir. Dolayısıyla farklı fikirlerin, Avrupa'daki yeni fikirlerin, yeni düşüncelerin çok çabuk ulaştığı bir kenttir. Bu Mustafa Kemal'in ufkunu e, o gazeteleri okuyarak ufkunu geliştirmiştir diyebiliriz arkadaşlar. Manastır biliyorsunuz, bakın tekrar söylüyorum, Manastır Mustafa Kemal'in fikir hayatının, bakın fikir hayatının oluşmasında çok çok önemli bir kenttir. Bunu bir önceki videomuzda öğretmenlerinin, öğrenci arkadaşlarının katkısı şeklinde sıralamıştık. Bir diğer kentimiz İstanbul. Bakın İstanbul ise Mustafa Kemal'in siyasi olaylarla ilgilendiği bir dönemdir. Yani burada askeri öğrenciyken gerek harp okulunda gerekse harp akademisinde askeri öğrenciyken Osmanlı'nın içerisinde bulunduğu kötü durumla ilgileniyor. Bu Osmanlı'nın içinde bulunduğu kötü durumdan kurtarılması için arkadaşlarıyla tartışmalar yapıyor, farklı fikirler ortaya atıyor. Akşamları Beyoğlu'ndaki evlerinde toplantılar düzenliyor. Hatta gazeteler çıkarıyor, fikirlerini orada ifade ediyor arkadaşlar. O açıdan Mustafa Kemal'in siyasetle ya da Osmanlı'nın içinde bulunduğu kötü durumdan kurtulması için farklı siyasi görüşler ortaya attığı kent İstanbul'dur arkadaşlar. Yalnız burada Sofya'ya dikkat etmekte fayda var. Sofya, bakınız şöyle şuraya çekeyim. Mustafa Kemal'in ateşe, bakın ateşe militerlik, yani askeri ateşe görevini yürüttüğü bir kenttir. Arkadaşlar buradan, bakın buradan önemli sorular çıkıyor. Neden? Bakın ateşe militerlik görevi arkadaşlar diplomatik bir görevdir ve e, askeri yetkililerin, yani şey gibi düşünün, nasıl ki ülkelerin başka ülkelerin başkentlerinde büyük elçilikleri oluyorsa askeri alanda da e, diplomatik faaliyetleri yürütmek üzere oluşturulan bir görevdir. Mustafa Kemal arkadaşlar Sofya'dayken, bakın bu görevi Sofya'da yapıyor. Sofya'da ateşe militerlik görevini yürütürken bir, buradaki Türklerin problemleriyle yakından ilgileniyor ve onların problemlerine çözüm üretebilmek için farklı girişimlerde bulunuyor. Bu özelliğiyle arkadaşlar e, Mustafa Kemal'in e, vatansever ya da e, milliyetçi olduğunu söyleyebiliriz. Bir.
İki, arkadaşlar Mustafa Kemal bakın burada Sofya'dayken farklı ülkelerin temsilcileriyle görüşebilme imkanını sağlıyor. Bakın bu da çok önemlidir. Farklı ülkelerin temsilcileriyle görüşmesi onun diplomatik ya da diplomasi, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, onun diplomasi becerisini geliştirmesine katkıda bulunuyor. Bu iki. Üçüncü önemli bir konuda arkadaşlar, Mustafa Kemal Sofya'dayken, Sofya'dayken Yuna, e, Bulgar parlamentosunu ziyaret ediyor ve arkadaşlar parlamenter sistemi öğreniyor ki ileride meclisi kurduğunda da buradaki tecrübelerinden faydalanıyor. O zaman bir yandan Sofya'da Mustafa Kemal, bir yandan Türklerin sorunlarıyla ilgilenerek işte vatansever ya da milliyetçi olduğunu bize kanıtlıyor. Bir yandan farklı ülkelerin e, diplomatlarıyla görüşerek diplomasi yönünü, siyasi yönünü güçlendiriyor. Bir yandan da arkadaşlar parlamenter sistemi e, burada tanıma imkanı yakalamış oluyor arkadaşlar. Bu da bizim için önemli bir konu sevgili gençler. Şimdi gelelim arkadaşlar üçüncü bir olaya. Arkadaşlar bin sekiz yüz doksan yedi Türk-Yunan Savaşı. Mustafa Kemal'in fikir hayatının etkilenmesinde önemli olaylardan biridir. Buna değinmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bakınız bin sekiz yüz doksan yedi Türk-Yunan Savaşı'nda daha önceki videomda anlatmıştım. Mustafa Kemal arkadaşlar ne yapıyor? Manastır Askeri İdadisi'nden kaçarak savaşa katılmak istiyor. Fakat yakalanıyor. Mustafa Kemal'in e, Türk-Yunan Savaşı'na katılmak için yaşı küçük olmasına rağmen arkadaşlar katılmak istemesi onun vatanseverliğini gösteriyor. Yalnız Mustafa Kemal ileride bu konudan bahsederken şuna değiniyor. Biz bin sekiz yüz doksan yedi Türk-Yunan Savaşı'nda cephede kazanmamıza rağmen, yani askeri alanda başarılı olmamıza rağmen masa başında, yani diplomatik açıdan çok çok kötü bir antlaşma imzalıyoruz. Adeta yenilen bir ülke gibi antlaşma imzalıyoruz. Mustafa Kemal e, diplomasinin, yani masa başında da güçlü olması olmamız gerektiği konusunda o, o dönemde önemli bir işaret veriyor arkadaşlar. O da onu etkiliyor. Evet, o zaman Mustafa Kemal'i etkileyen olaylar konusunda Fransız İhtilali'ne değindik. Doğup büyüdüğü ortamın etkisi arkadaşlar, ona değindik. Osmanlı Devleti'nin durumuna değinmiştik biliyorsunuz. Az önceki videomuzda dışarıdan borç aldığını, toprak kaybettiğini, aynı şekilde arkadaşlar ekonomik olarak ağır şartlar altında yaşadığını, azınlık isyanlarıyla boğuştuğunu söylemiştik. Ve son olarak da arkadaşlar bin sekiz yüz doksan yedi tarihli Türk-Yunan Savaşı'nın Mustafa Kemal'in etkileyen olaylar olduğunu söyledik.
Şimdi gelelim bu konumuzun ikinci başlığı olan Mustafa Kemal'i etkileyen kişiler ya da düşünürler konusuna arkadaşlar. Bunlar da yerli ve yabancı olarak ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Mustafa Kemal'i etkileyen dört tane önemli düşünürümüz var arkadaşlar. Bunlar Namık Kemal, Ziya Gökalp, Mehmet Emin Yurdakul, Tevfik Fikret arkadaşlar. Yine Mustafa Kemal'i etkileyen dört tane yabancı düşünür var arkadaşlar. Bunlar kimdir? Bunlar Jean-Jacques Rousseau, bunlar Descartes, bunlar Voltaire ve bunlar arkadaşlar Montesquieu arkadaşlar. Şimdi burada önemli olan şu. Bakınız Namık Kemal arkadaşlar. Namık Kemal biliyorsunuz vatan şairi olarak geçiyor arkadaşlar. E, Vatan yahut Silistre onun eseri arkadaşlar. E, arkadaşlar vatan sevgisi e, konusunda Mustafa Kemal Namık Kemal'den etkileniyor. Hatta arkadaşlar Namık Kemal'le ilgili şiir, e, e, düşüncelerini şöyle ifade ediyor arkadaşlar. E, diyor ki e, ben benim bedenimin babası arkadaşlar Ali Rıza'dır. Hissiyatımın, duygularımın babası Namık Kemal'dir. Fikirlerimin babası Ziya Gökalp'tır. Ve bu yönüyle Namık Kemal'e hayranlığını ifade ediyor. Arkadaşlar ikinci bir milli yazarımız ya da şairimiz Ziya Gökalp. O da Mustafa Kemal'i etkilemiş. Ziya Gökalp Türk milliyetçisi bir insan arkadaşlar. Türkçülüğün Esasları isimli kitabı da var zaten biliyorsunuz. Yine Mustafa Kemal arkadaşlar e, askeri idadideyken Ziya Gökalp'ın şiirlerini okuyarak onun şiirlerinden etkilenmiş. Ve şunu az önce de ifade ettim. Bazen sınavlarda çıkıyor arkadaşlar. Benim benim bedenimin e, babası Ali Rıza'dır. Fakat benim fikirlerimin e, babası ya da sahibi arkadaşlar Ziya Gökalp'tır diyerek ona hayranlığını ifade etmiş. Üçüncü e, yerli şairimiz arkadaşlar ya da milli şairimiz Mehmet Emin Yurdakul'dur. Buraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Arkadaşlar Mehmet Emin Yurdakul bakınız önemli bir şairdir ve bu da Türkçülük ve milliyetçiliği savunan bir insandır arkadaşlar. Ee, Mustafa Kemal Atatürk, e, ben bir Türk'üm, e, dilim, dinim, e, ırkım uludur şeklindeki başlayan dizelerde Mehmet Emin Yurdakul'un o şiirlerini ya da dizelerini okurken şu ifadeyi söylüyor arkadaşlar. E, şiirlerinde bana milli benliğimin gururunu tattıran ilk kişidir diyor. Yani bakın tekrar söylüyorum. Bu ifadeyi şuraya dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Şuraya dikkat etmenizi istiyorum. Şiirlerinde bana milli benliğimin gururunu tattıran ilk anlatımı e, bulmuştum diyor. Bakın böyle bir söz verilip hangi şairi ifade etmek istiyor dediği zaman ne yapacağız? Mehmet Emin Yurdakul'dan bahsettiğini anlamış olacağız. Ve Mustafa Kemal'i etkileyen son yerli ya da milli şairimiz Tevfik Fikret arkadaşlar. Tevfik Fikret biraz daha batıcı, biraz daha çağdaş, biraz daha inkılapçı düşünceye sahip arkadaşlar. Zaten Mustafa Kemal Atatürk Tevfik Fikret'ten bahsederken yine buraya dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Şura bizim için önemlidir. Bu iki sözü Tevfik Fikret için kullanıyor. Ben inkılaplarımın e, ruhunu ondan aldım diyor. Evet, ben inkılaplarımın ruhunu ondan aldım. Yine Türk şiiri böyle inkılapçı şiirler yazmamıştır. Evet, Türk şairi böyle inkılapçı şiirler yazmamıştır ifadelerini kimin için yazıyor arkadaşlar? Tevfik Fikret için yazıyor diyoruz. Evet, tekrar söylüyorum. Genel olarak şunu söyleyebiliriz. E, milli şairlerimiz Mustafa Kemal'i Türkçülük ya da milliyetçilik üzerinden etkilenmiştir. Bunlardan sadece bir fark arkadaşlar. Tevfik Fikret daha çok inkılapçılık ya da çağdaşlık konusunda Mustafa Kemal'i etkilemiştir. Arkadaşlar Mustafa Kemal'i etkileyen yabancı e, düşünürlere geldiğimizde ise dört kişi var. Bunlar kim? Jean-Jacques Rousseau, Voltaire, e, arkadaşlar Montesquieu ve son olarak da arkadaşlar Descartes. Bu dört kişi etkiliyor. Bunlarsa daha çok milli egemenlik, cumhuriyet, özgürlük, düşünce özgürlüğü, fikir özgürlüğü, adalet, eşitlik kavramları üzerinden Mustafa Kemal'i etkiliyor. Arkadaşlar Mustafa Kemal'i etkileyen e, üçüncü önemli konumuz öğretmenleridir. Bakın bu yine çıkabilen sorular arkadaşlar bu konuyla ilgili. Ben burada dört tane öğretmeninden bahsetmek istiyorum ve hangi yönüyle Mustafa Kemal'i etkilemiş onu bilmemiz bizim için yeterli olacak soruları çözebilmemiz adına. Birincisi Kolağası arkadaşlar Mehmet Tevfik Bey'dir. Evet. Kolağası Mehmet Tevfik Bey Mustafa Kemal'de milli tarih bilincinin yani tarih bilincinin oluşmasında etkili olmuştur. İkincisi Yüzbaşı Naküddin Efendi'dir. Yüzbaşı Naküddin Efendi ise Mustafa Kemal'in Fransızca öğrenmesi gerektiği üzerinde, onun fikir yapısı üzerinde etkili olmuştur. Üçüncüsü ise arkadaşlar Yüzbaşı Mustafa. Hatırlarsanız bu hocası da arkadaşlar Selanik Askeri Rüştiyesi'nde matematik öğretmeni ve ona Mustafa Kemal adını, daha doğrusu Kemal adını, olgun biliyorsunuz, o repliği biliyorsunuz arkadaşlar. Benim adım Mustafa, senin adın da Mustafa. Mustafa'nın olgun, arkadaşlarına göre daha olgun davrandığını görünce olgun anlamına gelen Kemal adını veriyor. O da Mustafa Kemal'in fikir yapısı üzerinde etkili oluyor. Ve son olarak Mehmet Asım arkadaşlar. Bu da Manastır Askeri İdadisi'ndeyken Mustafa Kemal'e şunu söylüyor. Bakıyor ki Mustafa Kemal Edebiyat, şiirle çok fazla ilgilendiğini görünce Mustafa Kemal'i uyarıyor. Diyor ki senin ileride iyi bir asker olman için askeri derslere ağırlık vermen gerekiyor. Sen şiir ve edebiyata fazla bir ilgi duyuyorsun. Bu konuda sınırla kendini diyor. Mustafa Kemal, Mehmet Asım'ın bu uyarıları üzerine şiir ve edebiyatla olan bağını kesmemekle birlikte daha da sınırlandırmış oluyor arkadaşlar. Şimdi sevgili gençler, bu dersimizde Mustafa Kemal'in fikir hayatını etkileyen önemli olaylar ve kişilerden bahsettik. Son olarak bir daha tekrarlamak istiyorum. Mustafa Kemal'in fikir hayatını etkileyen olaylar Fransız İhtilali, doğup büyüdüğü kentler ki dört tane kentten bahsettik. Osmanlı Devleti'nin içerisinde bulunduğu durum ve bin sekiz yüz doksan yedi tarihli Türk-Yunan Savaşı. Bunları açılımını yapmıştık, detaylı anlatmıştık. Mustafa Kemal'in fikir yapısını etkileyen kişileri yerli ve yabancı düşünürler diye ikiye ayırmıştık. Yerli düşünceler Namık Kemal, Ziya Gökalp, Mehmet Emin Yurdakul, Tevfik Fikret. Yabancı düşünürler Jean-Jacques Rousseau, Voltaire, Montesquieu ve Descartes arkadaşlar. Mustafa Kemal'in fikir yapısını etkileyen dört tane öğretmeninden bahsettik. Tarih bilincini Kolağası Mehmet Tevfik Bey'den alıyor. Fransızca eğitimini e, Yüzbaşı Naküddin Efendi'den alıyor. Kemal adını askeri Rüştiye'de okurken Yüzbaşı Mustafa'dan alıyor. Ve edebiyat ve şiire fazla ilgi duyunca Yüzbaşı Asım tarafından uyarıldığını söyledik arkadaşlar. Yine Mustafa Kemal'i etkileyen arkadaşları ise Ömer Naci'ydi biliyorsunuz. Manastır Askeri İdadisi'ndeyken arkadaşlar Ömer Naci'den dolayı şiir ve edebiyata ilgi duymaya başladığını söylemiştik. Son olarak yine ben inkılaplarımın ruhunu ondan aldım derken kimden bahsediyor? Tevfik Fikret'ten bahsediyor. Ya da Türk şairi böyle inkılapçı şiirler yazmamıştır derken kimden bahsediyor? Tevfik Fikret'ten bahsediyor. Şiirlerinde bana milli benliğimin gururunu tanıtan ilk anlatımı e, bulmuştur ifadesinde kimden bahsediyor arkadaşlar? Mehmet Emin Yurdakul'dan bahsediyor. Bedenimin babası Ali Rıza, e, hislerimin babası Namık Kemal, fikirlerimin babası Ziya Gökalp'tır derken fikirlerimin babası dediği kişi Ziya Gökalp, hislerimin babası dediği kişi de Namık Kemal'dir arkadaşlar. Ben e, Mustafa Kemal'in fikir hayatını etkileyen olaylarla ilgili anlatabileceklerim bu kadardır. E, tekrar videolarımı çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Tabii buradaki temel amacım e, hem daha önce derslerde yüz yüze eğitim yoluyla almış olduğunuz bilgileri pekiştirmek veya varsa eksik bilgilerinizi tamamlamaktır arkadaşlar.
Ee, beni lütfen takip etmeye devam edin. Bu konuda özellikle rica ediyorum. Artı varsa e, videolarımla ilgili yorumlarınız arkadaşlar, benim e, YouTube kanalımda bu yorumlarınızı da bekliyorum. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.